Nihat Hatipoğlu, 11 Mayıs 1955 tarihinde Diyarbakır'da dünyaya geldi. Babası Haydar Hatipoğlu'dur, d. 1929. Çocukluğu Diyarbakır'da geçti. Babasının müftü olması ve tayinleri sebebiyle ilkokulu Siirt ve Malatya'da tamamladı. 1975 yılında Uşak İmam Hatip Lisesi'ni bitirdi. Ayrıca fark derslerini vererek Uşak Lisesi'ni de bitirdi. 1975 yılında başladığı Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesini 1981 yılında bitirdi. Yine bu fakültede 1999 yılında Hadis Ana Bilim dalında, Kur'an-ı Kerim'in Anlaşılmasında Hadislerin Rolü adlı çalışmasıyla doktorasını yaptı. Doktor, 2000 yılında da doçent oldu. 2012 yılında ise profesör oldu. 1985 ila 1987 yılları arasında Mısır'da Arapça üzerine eğitim görmeye gitti. İmam Hatip, Kur'an kurslarında yöneticilik yaptı. Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanı olarak görev yaptı. Yayınlanmış 10 adet eseri vardır. Sesli ve görüntülü olarak yayınlanmış 40'tan fazla eseri var. Bu eserlerin içerisinde en büyük yankıyı, Rüya ve Kerbela isimli eserleri uyandırdı. Televizyonlarda senelerce dini programlar hazırlayıp sundu, hala da devam etmektedir. Ankara'da yayın yapan iki yerel radyoda 10 yıldan fazla aralıksız olarak haftalık yayınlarına halen devam etmektedir. Ramazan aylarında TV'de iftar ve sahur programlarını hazırlayıp sundu, yurt içinde ve yurt dışında seri konferansları devam etmektedir. Yazı ve makaleleri, Panel, Diyanet Dergisi, İslami Araştırmalar ve benzeri dergilerde yayınlandı. 23 Mayıs 1995 tarihinde babası Haydar Hatipoğlu hacda iken vefat etmiştir. Nihat Hatipoğlu, Emel Hatipoğlu ile evli ve 3 çocuk babasıdır. 10 Mart 2017 tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından YÖK Yükseköğretim Kurulu üyeliğine atandı.